Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarıma beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizde yeni hayatına devam eden her cidden sevilen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tanrıt olmayı başarmış, imanetin sevilen başarılı oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız kalelerin hepsi beyin hep kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle, ejde sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda şu videolarımızı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyiciler. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim.